A R N T V'den hepinize merhabalar. otuz bir Mart'ta yapılacak yerel seçimlerde birçok il ve büyük şehirde anket sonuçlarına göre kıran kırana geçeceği e, bekleniyor. Bu şehirlerden biri de kuşkusuz Şanlıurfa. Türkiye'nin birçok ilinde ve büyük şehirde bu durum belediyelerin el değiştirmesi yorumlarına neden oluyor ve bu şehirlerden, bu kritik şehirlerden biri de Şanlıurfa. Şanlıurfa'daki neden de yeniden Refah Partisi'nin A K P ile ittifak anlaşmasına varamamasından ötürü ve e, yeniden Refah Partisi'nin A K P eski bir milletvekilini Urfa Büyükşehir Belediye Başkanlığı için aday göstermesi, A K P'nin oylarını bölmesi DEM Parti lehine dönmüş durumda. A K P'nin kalesi konumundaki Şanlıurfa bu seçimde DEM Parti'ye geçebilir. Bu detayları B B C Türkçe'den Ayşe Sayın kaleme aldı. Haberimizin detaylarını sizlere aktarmadan önce sizler de bizlere destek olmak için öncelikle bu yayını beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı, bildirim zilinizi tüm olarak işaretlemeyi unutmayın. Bir kulis yazısı kaleme alan Ayşe Sayın, AK Parti'nin yeniden aday gösterdiği Zeynel Abidin Beyazgül'ün beş yıl önce seçimi yaklaşık beş yüz bin oyla aldığına dikkat çeken iktidar partisi kaynakları Gülpınar'ın seçimi kazanamayacağını ancak yaklaşık yüz elli bin oy alması halinde DEM Parti'nin aradan sıyrılarak seçim kazanabileceğini, bu nedenle endişeli olduklarını söylüyor ve ifadelerine yer veriyor Ayşe Sayın. B B C Türkçe'den Ayşe Sayın'ın otuz bir Mart seçimlerine dair kulis haberi kaleme aldığı haberde şu ifade, e, ifadeler yer alıyor. Sayın kritik olarak görülen İstanbul için iktidar kulislerinde en çok başa baş yorumu yapıldığını kaydederek C H P'de ise İ B B Başkanı Ekrem İmamoğlu'nun taban ittifakı ile seçimin kazanılacağı hesabı yapılıyor. İktidar ve muhalefet kulislerinde Antalya, Hatay, Eskişehir, Siirt, Şanlıurfa, Balıkesir, Nevşehir, Ordu el değiştirmesi olası iller arasında gösteriliyor cümlelerine yer veriyor. Yeniden Refah Partisi'nin İstanbul'da seçim sonuçlarına etkisinin sınırlı olacağı savunulurken daha küçük yerlerde bu partinin oy bölerek AK Parti'ye seçim kaybettirebileceği endişesi dile getiriliyor. Değerlendirmesini paylaşan Ayşe Sayın, Urfa'da DEM Parti'nin adayının kazanma ihtimalini dile getiriyor. Yeniden Refah Partisi'nin eski A K P AK Parti milletvekili Kasım Gülpınar'ı aday gösterdiğini hatırlatan Sayın, AK Parti'nin yeniden aday gösterdiği Zeynel Abidin Beyazgül'ün beş yıl önce seçimi yaklaşık beş yüz bin oyla aldığına dikkat çeken İktidar Partisi kaynakları Gürpınar'ın seçimi kazanamayacağını ancak yaklaşık yüz elli bin oy alması halinde DEM Parti'nin aradan sıyrılarak seçimi kazanabileceğini, bu nedenle endişeli olduklarını söylüyor ifadelerine yer verdi. DEM Parti'nin Urfa Büyükşehir Belediye Eş Başkan adayı olarak Gülşen Özer ve Celalettin Ekmen'i açıklamıştı değerli dostlar. Evet değerli dostlar, Ayşe Sayın bu kulis bilgisini AK Partililerin kulis bilgilerinden, e, bu bilgilerine dayandırıyor ve AK Partililerin Urfa'yı DEM Parti'ye kaptırabileceklerini söylediklerini söylüyor. Evet değerli dostlar, B B C Türkçe'den Ayşe Sayın bu kulis bilgisini A K P'li kulislerine dayandırsa da gerçek de ortada ve gerçek de bu. Uzun sürede bu durum konuşuluyor. Yeniden Refah Partisi'nin Urfa'da yüzde beş gibi bir oyu zorlaması halinde DEM Parti A K P kalesi konumdaki Urfa'yı uzun yıllar sonra ilk kez yönetmeye çok yakın diyerek geldik bir haberimizin daha sonuna. Bir daha görüşmek dileğiyle kendinize çok iyi bakın. AREN T V ile kalın.